Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbaniden yepyeni görüntüler hazırladım. İkilinin özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, en son karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.